Bugün masamızda tek bir kaynak var ama etkisi gerçekten bir kütüphaneye bedel. James P. Carse'ın Sonlu ve Sonsuz Oyunlar adlı eseri.
Evet.
Paylaştığım bu kitap o kadar basit bir soru soruyor ki aslında hayatımızı nasıl yaşadığımıza dair her şeyi sorgulatıyor.
Kesinlikle. Soru da şu, herhangi bir anda kazanmak için mi oynuyoruz yoksa oynamaya devam etmek için mi? İşte bu. Vereceğin cevap, iş hayatından ilişkilerine kadar her şeyi değiştirme potansiyeline sahip.
Kesinlikle. Zaten Carse'ın temel tezi de bu, hayatın tek bir büyük oyun olmadığını, aksine sürekli olarak bu iki tür oyun arasında bir seçim yaptığımızı söylüyor.
Hı hı. Birinde bitiş çizgisine ulaşmaya çalışıyoruz, diğerinde ise ufku sürekli ileri taşımaya.
Harika. O zaman en temelden başlayalım. Bu iki oyun arasındaki fark tam olarak ne? Yani bir satranç maçıyla bir arkadaşlık arasındaki fark gibi mi düşünmeliyiz?
Bu mükemmel bir başlangıç noktası. Sonlu oyun tam da dediğin gibi bir satranç maçı gibidir. Amacı bellidir, kazanmak ve oyunu bitirmek.
Tamam.
Bir başlangıcı, bir sonu, üzerinde herkesin anlaştığı kuralları ve en sonunda da mutlaka bir kazananı vardır. Bir seçimi kazanmak, bir ihale almak.
Bir maçı bitirmek.
Aynen öyle. Hepsi sonlu oyunlar.
Anladım. Peki sonsuz oyun, arkadaşlık örneğine dönersek, yani kimse arkadaşlığı kazanmak gibi bir amaçla yola çıkmaz herhalde.
İşte anahtar kelime bu. Sonsuz oyunun tek bir amacı vardır, oyunun kendisinin devam etmesini sağlamak, oynamaya devam etmek.
Oynamaya devam etmek. Amaç kazanmak değil. Bir kültürü yaşatmak, bilimsel bilgi biriktirmek, bir sanatı icra etmek.
Ya da, evet, sağlıklı bir arkadaşlığı sürdürmek. Tabii bunların net bir bitiş çizgisi yoktur, kazananı veya kaybedeni olmaz, sadece oyunda kalanlar vardır.
Peki bu oyunların yapısal olarak farkı ne? Yani sadece amaçları mı değişik?
Hayır hayır, yapıları da taban tabana zıt. Sonlu oyunların sınırları hep dışarıdan belirlenir. Kurallar, zaman, mekan.
Hı hı.
Hatta kimlerin oynayabileceği bile önceden nettir. Yani herkes Dünya Kupası'nda oynayamaz mesela.
Doğru.
Ve kazananın kim olduğu ancak bütün oyuncuların, hatta izleyicilerin bile bu konuda anlaşmasıyla kesinleşir. Bir hakemin düdüğü gerekir.
Yani sınırlar çok keskin ve herkes tarafından kabul edilmek zorunda. Sonsuz oyunlarda ise durum daha esnek mi?
Çok daha esnek, sonsuz oyunların sınırları içeriden değişir ve belirlenir. Ne zaman başladığı belli değildir. Oyuncular da bunu pek umursamaz zaten.
Anladım.
Oynamak isteyen herkes istediği zaman oyuna dahil olabilir. Hatta kurallar oyun devam etsin diye oyuncular tarafından değiştirilebilir.
Burada Carse'ın ortaya attığı bir fikir aklıma takıldı. Diyor ki, sonlu bir oyunu sonsuz bir oyunun içinde oynayabilirsin ama tersi mümkün değil. Bu ne demek?
Tam olarak ne demek biliyor musun?
Yani arkadaşlarla sonsuz bir oyun olan arkadaşlık içinde bir akşam toplanıp Monopoly, yani sonlu bir oyun oynamak gibi mi?
Tam olarak bu.
Monopoli'yi kimin kazandığı arkadaşlığınızın devam etmesi için bir engel değildir, değil mi?
Değil tabii.
Hatta o akşamki galibiyet ya da mağlubiyet, arkadaşlık denilen o büyük sonsuz oyunun içinde sadece küçük keyifli bir anıya dönüşür.
Evet.
Ama tersini düşün. Monopoly oyununun içine sonsuz bir arkadaşlık sığdıramazsın. Sonlu oyunun kuralları o sonsuzluğun getirdiği esnekliği kaldıramaz.
Anladım, anladım. Yani sonsuz oyuncu için o küçük zaferler sadece yol üzerindeki duraklar, varış noktası değil.
Aynen öyle.
Bu ayrım sadece oyunun nasıl oynandığını değil, oyuncunun zihniyetini de kökten değiştiriyor olmalı.
Tabii ki.
Carse burada kendini gizleme, yani self-veiling diye çok ilginç bir kavram kullanıyor. Sonlu bir oyunda başarılı olmak için oyuncunun rolünü, mesela bir CEO rolünü, ölümüne bir ciddiyetle oynaması gerektiğini söylüyor.
Evet, bu ciddiyet kilit nokta. Oyuncular oyuna aslında gönüllü olarak katıldıklarını bilerek unutmak zorundadırlar. Yoksa o rekabetçi ruhu kaybederler. Carse bunu tiyatroya benzetiyor ve bu yaklaşıma teatral diyor. Sahnede Hamlet'i izlerken o kişinin rol yapan bir aktör olduğunu unuturuz, o bizim için Hamlet'tir. Rol, kişinin kendisinden daha gerçektir.
Anladım. Ben bir anneyim, ben bir avukatım derken o maskenin arkasındaki kişiyi unutuyoruz.
Yerinde bir soru. Carse, sonsuz oyuncunun zihniyetini oyuncu yani playful olarak tanımlıyor. Ama buradaki oyunculuk kesinlikle ciddiyetsizlik veya laubalilik değil.
Tamam.
Tam tersi, oyuncu olmak sürprize ve beklenmedik sonuçlara açık olmaktır. Her eylemin bir sonucu olduğunu bilirsin ama bu sonucun önceden belirlenmiş olmadığını da kabul edersin. Carse'ye göre ciddiyet aslında öngörülemeyen bir sonucun dehşetidir. Yani belirli bir sonucu elde etmek için geleceğe baskı yapmaktır.
Anladım.
Bir sonuç hedefler. Ama iyi bir cerrah aynı zamanda oyuncudur. Çünkü ameliyat sırasında beklenmedik bir durumla karşılaşınca senaryonun dışına çıkıp yeni bir çözüm üretebilme esnekliğine sahiptir. Sürprize açıktır.
Anladım. Yani biri senaryoyu harfiyen uygulamaya çalışırken diğeri senaryoyu oynarken yazıyor bir nevi.
Mükemmel bir özet. Sonsuz oyuncular da maskeler takar, roller oynar. Ama hem kendileri hem de başkaları için bunların sadece maske olduğunu bilirler. Kişinin oynadığı rolden ibaret olmadığını unutmazlar. Bu yaklaşım ise dramatiktir.
Tiyatral olan da senaryo belli, dramatik olan da senaryo o anda ortaya çıkıyor.
Aynen öyle.
Tamam, şimdi kafamda bir şeyler oturdu. Bu da bizi sürpriz kavramına getiriyor. Çünkü bu iki zihniyet sürprize tamamen zıt tepkiler veriyor olmalı.
Kesinlikle.
Sonlu oyunda sürpriz, oyunu bitirmek için kullanılan bir silahtır. Rakibi şaşırtırsın ve kazanırsın.
Bu yüzden usta bir sonlu oyuncu, olası tüm hamleleri önceden hesaplayarak sürprizi ortadan kaldırmaya çalışır.
Aynen, sonlu oyuncu için sürpriz, geçmişin gelecek üzerindeki zaferidir. Yani senin geçmişteki hazırlığın ve planlaman, gelecekteki bir bilinmezi yener.
Evet.
Sonsuz oyunda ise tam tersi bir durum var. Sürpriz, oyunun devam etme sebebidir. Sürpriz ihtimali ortadan kalktığında oyun sıkıcılaşır ve biter.
Yani sonsuz oyuncular şaşırtılmayı bekliyorlar.
Beklerler, hatta bunun için oynarlar. Onlar için sürpriz, geleceğin geçmiş üzerindeki zaferidir.
Geleceğin geçmiş üzerindeki zaferi. Bu çok güçlü bir ifade. Yani her sürpriz bizim geçmişe bakışımızı değiştiriyor, ona yeni bir başlangıç noktası ekliyor.
Aynen öyle. Geçmiş, donmuş bir anı olmaktan çıkıp yaşayan bir şeye dönüşüyor.
Carse bu noktayı antrenman ve eğitim arasındaki farkla daha da derinleştiriyor, değil mi?
Evet, bu ayrım çok önemli. Antrenman, diyor, seni sürprize karşı hazırlar. Bitmiş bir geçmişi, yani bilinen bir tekniği gelecekte kusursuzca tekrar etmeyi öğretir.
Piyanistin bir eseri hatasız çalması gibi.
Harika örnek, sonlu oyunlar içindir. Eğitim ise seni sürpriz için hazırlar. Geçmişte bitmemiş olanı, yani potansiyeli keşfeder ve geleceğe taşır.
Sürekli bir kendini keşfetme hali yani.
Evet, seni yeni şeyler yapabilme kapasitesiyle donatır. O piyanistin doğaçlama yapabilme cesaretidir.
Bu ayrım öğrenme üzerine düşünen senin için de çok anlamlı olmalı. Bir şeyi mükemmel yapmak ile yeni bir şey yapabilmek arasındaki o ince çizgi.
Kesinlikle. Peki, sonlu bir oyunun sonuna gelelim. Kazandığımızda elimize ne geçiyor? Carse buna tek bir kelimeyle cevap veriyor. Ünvan. Evet, ünvan. Şampiyon, profesör, başkan, Grammy ödülü sahibi.
Ve ünvanların doğası çok ilginç.
Hem de nasıl? Ünvanlar başkalarının senin belirli bir oyunu kazandığını kabul etmesidir. Yani tamamen kamuya yöneliktir.
Tek başına bir ünvanın olamaz.
Olamaz. Birileri sana o ünvanı vermeli ve tanımalıdır. Ve hep geçmişteki bir zafere işaret ederler. Zamanda sabitlenmişlerdir. Ancak sadece tanındıkları sürece var olurlar. Tanınmazlarsa bir hiçtirler.
Anlıyorum ama yani çoğu insan için profesör ya da şampiyon gibi ünvanlar somut bir başarıyı temsil ediyor. Carse bunları sadece başkalarının onayıyla var olan boş etiketler olarak mı görüyor? Bu biraz indirgemeci değil mi?
Harika bir nokta. Carse bunların değersiz olduğunu söylemiyor. Sadece doğalarını analiz ediyor. Ünvanların getirdiği şeye güç diyor.
Güç
Evet, güç. Güç, sonlu oyunlara ait bir kavramdır. Belirlenmiş sınırlar içinde bir dirence karşı ne kadar hızlı ve etkili üstünlük sağladığınla ölçülür. Ve Carse'ın şu tespiti çok çarpıcı.
nedir?
Güçlü olduğun için kazanmazsın. Kazandığın için güçlü olursun.
Güç, zaferden sonra seyirciler tarafından sana bahşedilen bir şeydir. Senin eyleminin kendisi değil, sonucudur.
Peki sonsuz oyuncu neyin peşinde? Güç değilse ne?
Sonsuz oyuncu metanetle oynar, yani strength ile.
Güç ve metanet.
Bu iki kavram arasındaki fark çok ince ama çok önemli. Güçlü kişi, geçmişi bir sonuca bağlayıp meseleleri kapatandır. Metanetli kişi ise geçmişi geleceğe taşıyan, hiçbir meselenin tam olarak çözülemeyeceğini gösterendir.
Anladım. Yani güç bitirmekle ilgili, metanetse devam ettirmekle.
Aynen öyle. Güç ölçülebilir ve sonludur ama metanet ölçülemez çünkü o bir kapanış değil, bir açılıştır.
Metanet kavramı bireysel düzeyde çok anlamlı. Peki bu fikirler milyonlarca insanın bir arada yaşadığı toplumlar gibi devasa yapılar için de geçerli mi? Bir toplum güçlü müdür yoksa metanetli mi?
İşte Carse'ın merceği en ilginç hale getirdiği yer burası. Ona göre toplum dev bir sonlu oyundur.
Düşünürle çok mantıklı. Tabii. Sınırları vardır, vatandaşlık, coğrafi sınırlar. Kuralları vardır, yasalar. Ve geçmiş kazananları, yani kahramanları, kurucu ataları vardır.
Hı. Bir toplumun temel amacı üyelerinin kazandığı unvanları korumak ve gücünü sürdürmektir. Vatanseverlik de bu oyunun doğasında vardır.
Bu durumda toplumun karşılığı, yani sonsuz oyun ne oluyor?
Kültür.
Kültür.
Kültür sonsuz bir oyundur. Sınırları yoktur. Herkes her zaman ve her yerde katılabilir. Toplumun geçmişi bir kader gibidir. Bir başlangıcı ve hedeflenen bir sonu vardır. Kültürün geçmişi ise bir tarihtir. Yani sürekli açık, yeniden yorumlanan, bitmemiş bir anlatıdır.
Carse toplumun gücün bir tezahürü olduğunu ve tiyatral olduğunu söylüyor. Yani yerleşik bir senaryosu var ve bu senaryodan sapmalar yasaklanıyor. Kültürün özü ise sapmadır, yani dramatiktir.
İşte tam da bu yüzden toplumlar içlerindeki kültürü, yani sanatçıları, filozofları, Carse'ın deyişiyle poieta'ya, yani yaratıcıları potansiyel bir tehdit olarak görürler.
Çünkü oyunun kurallarını sorguluyorlar.
Aynen, yeni oyunları icat ediyorlar. Ve Carse'ın kitaptaki o sarsıcı cümlesini hatırlatmak isterim.
Evet.
Müzeler, sanatı insanlardan korumak için değil, insanları sanattan korumak için tasarlanmıştır.
Bir saniye, bu inanılmaz bir iddia.
Bu üzerinde durulması gereken bir şey.
Evet.
Yani Louvre'a gittiğimizde Mona Lisa'yı aslında onun bize her şey farklı olabilirdi, bu güzellik anlayışı mutlak değil deme ihtimalinden korumak için mi bir camın arkasında görüyoruz?
Yani
Sanatı bir ünvan, bir başyapıt haline getirip onun sonsuz ve sorgulayıcı doğasını evcilleştirerek onu tehlikesiz mi kılıyoruz? Bu sanata bakışımı tamamen değiştiriyor.
aynen öyle. Sanatı bir mülk, geçmişte bitmiş bir zafer anı, yani bir ünvan haline getirerek onun o sonsuz, sorgulayıcı doğasını etkisizleştirmeye çalışırlar. Onu toplum denilen sonlu oyunun bir parçası yaparlar.
Okey, anlattığımız her şey bizi kitabın en ağır, en zorlayıcı fikrine getiriyor sanırım. Kötülük nedir?
Evet.
Carse için kötülük, sonlu bir oyunu kaybetmek değil, hatta oyunda hile yapmak bile değil.
Onun tanımı çok daha temel ve ürkütücü bir yerde duruyor. Carse'a göre kötülük, sonsuz bir oyunun devam etmesini imkansız kılmaktır.
Yani?
Yani tüm oyunları tek bir sonlu oyunla kısıtlamaya çalışmaktır. Başka bir deyişle, birileri kendi kazanma oyunlarının tek geçerli oyun olduğuna karar verdiğinde ve diğer tüm oynama biçimlerini, diğer tüm hikayeleri ortadan kaldırmaya çalıştığında kötülük ortaya çıkar.
Durup düşününce bu çok derin bir iddia. Yani mesele bir oyunu kötü oynamak değil, başka oyunların oynanmasını imkansız kılmak.
Aynen.
Stadyumu yakıp kimsenin bir daha oyun oynayamamasını sağlamak gibi. Benim oyunum tek oyun ve diğer tüm oyunlar bitmeli demek. Bu tarihi düşündüğümüzde korkutucu derecede doğru geliyor.
Kesinlikle. Ve işin en trajik ironisi, kötülüğün genellikle kötülüğü ortadan kaldırma arzusundan doğmasıdır.
Nasıl yani?
Carse, tek iyi Kızılderili, ölü Kızılderilidir sözünü örnek veriyor. Bu, bir halkın bütün tarihini, kültürünü, yani sonsuz oyununu kendi sonlu zafer oyunu içinde bitirme, sonlandırma çabasıdır.
Anladım.
Bir tarihi belirli bir sona, kendince mantıklı ve nihai bir sonuca ulaştırma çabası kötülüktür. Çünkü bu, diğer tüm hikayelerin, yani diğer sonsuz oyunların olasılığını yok eder.
Vay! Gördüğün gibi sonlu ve sonsuz oyunlar bize dünyaya bakmak için yepyeni bir mercek sunuyor. Her an bir seçimle karşı karşıyayız.
Kesinlikle.
Kazanmak için mi oynuyoruz, yoksa oynamaya devam etmek için mi? Ciddi miyiz, yoksa oyuncu mu? Geçmişi bir sonuca bağlayıp kapatıyor muyuz, yoksa geleceğe yeni olasılıklar açmak için mi kullanıyoruz?
Bu James Carse'ın felsefesine sadece bir girişti elbette. Ama bu ayrımı bir kez fark ettiğinde etrafındaki her şeye bu gözle bakmaya başlıyorsun.
Doğru.
Bir iş toplantısının dinamiklerinden, bir politik tartışmaya, hatta kendi hedeflerini nasıl belirlediğine kadar her şey bu mercekle yeniden anlam kazanıyor.
Kesinlikle. Peki, bu derinlemesine incelemeyi bitirirken sana şu soruyu bırakalım.
Hayatının hangi alanlarında, belki de hiç farkında olmadan sonsuz olabilecek bir oyunu, sonlu bir oyun gibi oynuyorsun? Kariyerinde, ilişkilerinde, yaratıcı hedeflerinde. Belki de amaç bitiş çizgisine ulaşmak değil, sadece yolda kalmanın, oynamanın kendisidir. Bu bakış açısını benimsesen ne değişirdi?